altı Kasım'da tüm İstanbulluların, yani sizlerin gurur duyacağı başarılı bir maratonu harekete geçirmek için geri sayıma başladık. İstanbul Maratonu'nda bu sene hem kırk iki kilometre hem on beş kilometrede çiftli koşular olacak. sekiz kilometrede de halk koşusunu hep beraber izliyor olacağız. iki bin on dokuz yılında başladığımız kırk iki kilometre paten yarışı da artarak devam ediyor. Toplamda otuz bin sporcu kayıtlarını tamamladılar. Bu sporculardan üç bini yurt dışından katılım sağlıyor. Kısacası altı Kasım'da altmış bin kişi Asya'dan Avrupa'ya doğru hep beraber koşuyor olacağız.
Ee, özellikle hem geleceğe dönük güçlü mesajlar veren e, bu şehirde tarihin e, en eski organizasyonuna, yani maratona da e, ev sahipliği yapmak için büyük heyecan duyuyoruz ve bunu mutlaka başaracağız. Dünyadaki kıtalar arası koşulan tek maraton olduğu gibi pandemide bile koşabilmeyi e, başarabilen bir organizasyon gücüne sahip bir koşu. Ne kolay e, İstanbul Maratonu'nun kırk dördüncü kez e, Pazar günü altı Kasım'da koşulacak olması önemli.
Rener Bey, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkürler. E, on gün içerisinde kırk dördüncü İstanbul Maratonu başlayacak. Bu maraton önceki maratonlara nazaran nasıl farklı olacak sizce?
Açıkçası bu sene her sene böyle bir yenilik getirmeye çalışıyoruz. Sadece yenilik olsun diye değil. Önceki senelerde ben de burayı on beş sene koştum. Hem koşanları dinliyoruz, hem, e, sorunları tespit etmeye çalışıyoruz. Burada, e, hem katılımcıyı hem bizi en rahatsız eden, e, konulardan bir tanesi start anındaki o kaotik durumdu. E, otobüsler sebebiyle oluşan. E, bu sene Taksim'den, e, köprüye koşucuları taşıyacak otobüsleri kaldırdık. E, bu hizmeti vermiyor olacağız. Yerine bu yarışa yakışan çok daha keyifli bir ulaşım şekli ekledik. E, Boğaz'ı geçen kişilerin önce geçeceği köprüyü bir görmeleri, e, Boğaz'ı bir yaşamaları için, e, neredeyse ulaşımın yüzde yetmişi seksenini, e, şehir hatlarıyla, e, vapurla yapıyor olacağız. Çok keyifli olacak. E, hem Boğaz'ı görebilecekler, e, İstanbul'u yaşayabilecekler önce denizden, arkasından da üzerinden geçerek. Bu önemli bir değişiklik oldu. E, ikincisi de, e, çanta ulaşımı ile ilgili bir değişiklik yaptık. Bunlar hep yarışı hızlandıran, keyiflendiren, e, ve daha böyle, e, Yaşamayı daha keyifli hale getiren değişiklikler.
Kesinlikle. Peki bu sene e, yabancı sporcular katılımında bir artış gözlenecek mi geçen senelere göre?
Gözlenecek. iki bin on dokuz yılından bu yana her sene her kategorideki hem Türk hem yabancı sayısını arttırıyoruz. Buna pandemi de dahil. Bu sene de, e, yabancı rekoruna neredeyse yaklaşıyoruz. E, bilmeyenler için söyleyeyim, yabancı rekor iki bin on dört yılında kırılmış. Maratonda iki bin üç yüz kişiyle ama iki bin on altı yılında bu sayı üç yüz kişiye düşmüş. E, oradan yavaş yavaş yukarıya çıkartmaya çalışıyoruz.
Yabancı sporcuların katılımıyla, bunun artmasıyla zaman içerisinde İstanbul Maratonu'nun popülerliği dünyada da artacak diye biz de tahmin ediyoruz.
Bugüne kadar artmamış olması hepimizin hatası. Ee, İstanbul'un dengi şehirlerdeki maratonlarda sadece maraton parkurunu koşmak için parkura kırk ile elli bin kişi arasında sporcu çıkıyor. Türkiye'de bunun gerisindeyiz. Ama iki yıl önce güzel böyle beş yıllık bir plan yaptık. iki bin yirmi beş yılında önce bunu bir, e, sadece maraton etabını on bin kişinin koştuğu bir hale getirmeyi düşünüyoruz. E, arkasından da hedefimiz, e, işte Paris, Tokyo, Londra, New York maratonlarına katılımcısı kadar katılımcıyla koşabiliyor olmak. Halk koşusu kayıtları neredeyse bitmek üzere. İlk gün, yani ilk gün on bin kayıt aldık. İlk defa tarihinde böyle bir şey oldu. Maraton günü hem koşanlar hem seyredenler için esasında İstanbul'un keyfini çıkarabilmek için en güzel gün.
Çok çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.